Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Rabbit'te dosya aktarımı olsun, YouTube'a video atmak olabilir mi onu araştıracağız. Bir arkadaş, kaç arkadaş istemiş, beraber test edelim. Şu an ben daha büyük bir fikrim yok. Olmayacağını düşünüyorum çünkü arkadaşlar ee, hesabı giriş yaptım, Gmail hesap geldi. Şifreni, biri şifrenizi çalmış gibi bir şey geldi. Ee, niye böyle geldiğini geldi diyorsanız da ee, şey olmuş. Ey doğumuna ya. Uf. Bakın şunlar var. Video yapalım. YouTube. Hemen ben giriş yapayım. O başka bir yerden olduğu için buradan oraya dosya aktarımı yapacağız. Adamların çalma riski bile var yani o dosyayı. Hesabınızı bile çalma riski var yani. Çal, girmeye bile denemeyin. Ben sizin için deneyeceğim. Zaten kendi hesabım değil bu, yan hesap. Hemen yazalım. Sanırım böyleydi. Olmazsa arkadaşlar merak, kafanızdaki merakı azaltmak istiyorum yani. Şifre neydi acaba ya? Video hemen yazıp geliyorum arkadaşlar. Lan video durmadı. Arkadaşlar girişimizi yaptık. Şimdi hemen upload'a basalım. Böyle şeyler çıktı. on beş dakikadan yüksek video atamıyormuşuz. İnternetim de gidebilir yani. Giderse ağlarım ya. Beyler yok, hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar siklenmiyoruz. Aa bir dakika bir dakika. Hmm. Bir sik çıkmadı bunların içine ya. İçine koyabilsek güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar neredeyse imkansız olmuyor. Yani olmuyor. Gördüğünüz gibi bir bok yapamıyoruz.
Her neyse ya. Videomun sonuna geldim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben yapamadım. Ama siz yapıyorsanız bana anlatın. Ben de yardım edeyim arkadaşlar. Başka, başka arkadaşlar görsün. Yani başka arkadaşlarımız da görsün. Bir daha deneyelim son. Her türlü video izletiyor ya. Aynen Netflix film izlemek için. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Like atmayı, yorum unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi başka şey önerirsem yani böyle internet hızlandırma, onları direkt ben size yani öğreteceğim. Nasıl oluyor falan. Her bokunu öğreteceğim. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Like etmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum. Bye bye. Bu arada arkadaşlar başka bir istediğiniz bir içerik olsun, bir şey olsun, bilmediğiniz şey olsun belirtin ya.